Guten Abend, meine Dame. Was machen Sie? Es geht mir gut. Ja? Güzel miyiz? Nasılız? Bilmiyorum. Böyle bir info bizde yok nasıl olduğunuza dair. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bugün Kaiserredux modunda. Ki Kaiser Redux'un ne olduğunu bilmeyenler olabilir. Çok normaldir. Kaiserredux, Kaiserreich'ın yeniden yapılmış versiyonudur. Kaiserreich nedir diye soracak olursanız da Kaiserreich çok basit bir şekilde eğer Birinci Dünya Savaşı'nı biz Almanlar ve Avusturya Macaristan ve Bulgaristan kazansaydı ne olurdunun tezahürüdür efendim. Hoi 4'te üzerinden oynanabilecek çok güzel bir oyundur. Gördüğünüz üzere dünya birazcık değişik, çıtırından güzel yani böyle. Osmanlı İmparatorluğu Savaşı'nın ardından Erivan'ı almış. Kars, Ardahan ve Batum tarafını alınmış. Bunun dışında buradaki İngiliz Dominion'larını biraz çökmüş. Ve bakalım başka ne yapmışız. Kıbrıs'ı bize vermişler. Libya'yı da geri almışız. Bunun dışında Almanlar da tüm kudretleriyle bayağı Rusya'nın içlerine kadar hüküm sürüyorlar. Alman İmparatorluğu olarak. Avusturya Macaristan İlirya'yı almış. Lombardiya Venetiya'yı almış. Bunun dışında birliğini sürdürmekte. Burada Britanya Birliği mevcut durumda. Britanya Birliği Philip Snowden tarafından yönetiliyor. Kendileri biraz Oliver Cromwell özentisi olmayı deneyip bunun sendikacı ve komünist versiyonu olmuş durumdalar. Yani kralı devirdik kanka, biz ülkeyi yöneteceğiz kafasında takılan bir takım elemanlar kendileri. Bunun dışında burada Fransız Komünü var. Aynı şekilde burada da bir ihtilal olmuş durumda. Tersten ihtilal olmuş durumda burada ikisinde de. Ve ikisinin de ulusal hükümetleri devrilip yerlerine komünist ve sendikalist, aslında sendikacı hükümetler kuruldu efendim. Fransız sürgün hükümeti burada Mareşal Philippe Fetai'nin Verdun aslanı yönetmekte kendilerini. İngiliz sürgün hükümeti ise burada Kral 5. George hüküm sürüyor efendim. Bunun dışında burada yani Hindistan'da bayağı bir toprak kaybedilse de hala bir Dominion of India, Dominion of Delhi var. Burada Avustrasya Konfederasyonu var, Güney Afrika var. İngilizler ne kadar Orta Afrika'daki kolonilerinden, Mısır'dan ve ana vatanlarından olsalar da hala burada kudretleriyle duruyorlar. Mavi olan her yeri İngiltere'nin sayabilirsiniz yani. Bunun dışında Rus Cumhuriyeti burada bir takım tatsız olaylar yaşanmış. Sosyalistler başa geçememiş.
Sosyalistler başa geçememiş.
Burada Rus Cumhuriyeti var. Alexander Kerensky başkanlığında. Burada Beyaz Rusya'dan kalma bir devlet olan Transamur'un Uzak Doğu Cumhuriyeti burada mevcut efendim. Başlarında da Alexander Kolçak var. Alexander Kolçak da Rus-Osmanlı Savaşı'nda Rusya'ya sığınan Kolçak Paşa'nın torunudur. Evet, bu da böyle bir info efendim.
Her şeyi anlattık mı? Aynen, güzel. Şimdi ülkemizin başında 2. Abdülmecit var. Nitekim biliyorsunuz ki biz meşrutiyetle yönetilen bir ülke olarak ülkemizin başında aslında Mustafa Kemal Paşa ve onun Osmanlı Halk Fırkası var efendim. Osmanlı Halk Fırkası ve Kemal Paşa yanlarında hemen bakalım. Hemen bakalım. Uncle Lord'da kimler var? Kemal Paşa, İsmet Paşa, Celal Paşa ve Necati Paşa. Bunlar efendim halkın iradesiyle ve oylarıyla, Osmanlı Halk Fırkası'nın gücüyle Sultan'ın diyarını, Osmanlı İmparatorluğu'nu yönetmekteler. Biz burada Osmanlı'nın çürümüş ve yaşlanmış eyalet sistemini çözüp tüm eyaletleri vilayet haline getirip merkezi otoriteyi arttırıp tüm Arabistan coğrafyası, tüm Arap, bir saniye hemen göstereyim. Tüm Arap coğrafyası ve aynı zamanda Yemen, diğer dominyonlarımız üzerinde de otoritemizi kurup aynı zamanda da Mısır'ı fethederek oyunu bitireceğiz ve böylelikle Osmanlı İmparatorluğu herhalde bir 600-700 sene daha yaşar biz bunları yaptıktan sonra, aynı zamanda reformlarımızı. Hemen ah Temo ah.
Asto diavolos! Una separia diavolos!
Hemen görev ağacımızı açalım. Görev ağacımız aslında Kemal Paşa'nın, Atatürk Hazretleri'nin yaptığı her şey burada da mevcutlar gördüğünüz üzere. Reformlarımız var burada. Tek parti diktatörlüğüne geçtikten sonra tek parti diktatörlüğüne niye geçeceğimizi biraz sonra göreceksiniz.
Hey, warum soll ich denn nicht dissen? Das ist doch lustig. Abi, bitte, ich hab doch nichts gemacht, Abi, ja. Aber sag doch,
Mecelleyi kaldır, Osmanlı dilini reform et, millet sistemini reform et, Osmanlıcılık yapacağız biraz. Yeni bir anayasa, dini organizasyonları kapat, vilayet sistemini gözden geçir, millet mektepleri okuma yazma oranını arttırmamız için. Ya güçler ayrılığını 3Y, bilmiyorum artık size öğretiyorlar mı? Biz <laughs> çocukken öğretiyorlardı bize. 3Y'yi ayırmak, yasama, yürütme, yargıyı ve kadın hakları var burada. Bunun dışında burada imparatorlukta yapacağımız reformlarla alakalı durumlar var. Hemen bakalım burada başka ne var? Burada ne tarafa doğru, yani hangi kimle ittifak yapacağımıza dair durumlar mevcut. Gambling karşı Azerbaycan karşılığında Almanlara katılabilirmişiz veya Avusturya'ya da gidebilirmişiz veya kendimiz gidip İstanbul Paktı olarak burada bir şeyler yapabilirmişiz. Ekonomik reformlar var. Samsun İktisat Kongresi, Celal Bayar toplayacak Samsun İktisat Kongresi'ni ve ülke dünya çapında gerçekleşen ekonomik krizden nasıl çıkacağımıza dair bir takım durumlar olacak. Burada da Osmanlı ordusu. Okey, kararlara bakalım. Kararlar hemen burada, hemen bir tanesini yapalım. Expanded Tımar sistemi. Güzel. Merkezileşme yüzdeleri veriliyor burada. Merkezileşmeyi 100'e çıkardığımız zaman vilayete tıklayacağız ve buradan otoriteyi arttır yaparak otoriteyi fullleyeceğiz ve bu state, yani bu state'in Türkçesi vilayet diyeceğim, vilayet eyalet anlatıyorum şu anda. İlçe, kaza, ne boksa yani bu bölge baba bizim otoritemiz altına girecek ve isyan olasılığı da azalacak.
Stability de artacak. Fabrikalardan aldığımız verim de artacak. Her şey artacak ve biz bu imparatorluğu güçlü, kudretli, muazzam, muhteşem hale getireceğiz. Hemen inşaatlarla başlayacağız. Yol yapalım biraz ya. Biraz yol yapalım. CHP bir çivi bile çakmadı demesinler. OHF bir çivi bile çakmadı yeğenim. OHF bir çivi bile çakmadı yeğenim. Hemen başlayalım baba ya. Buradan şunu seç ve Konstantiniye, Edirne, Bursa güzel. Aa, bekle bir saniye. Ben Selanik'i alınca burada Selanik yazacak değil mi? Tesaloniki yazmayacak. Güzel güzel. Keyifli infolar. Keyifli infolar. Hemen direkt her zamanki gibi endüstri ve teknoloji ağırlıklı ilerlemeye başlayalım. Ordumuz çok yani kötü durumda değil. İyi durumda bir ordumuz var. Nitekim yani 7 düvel bize savaş ilan edince bu bize değil. Aa, İtalya'yı anlatmadık bak, çok özür dilerim. İtalya şu an 5'e bölünmüş durumda. 1, 2, 3, 4 ve 5 olarak. Burada Sardinya Krallığı var. Ne var lan? <laughs> Burada Papalık var. Burada iki Sicilya Krallığı var. Bourbonlar başa geçmiş durumda. Burada Sardinya Krallığı var. Burada Sosyalist bir İtalya var. Burada da Avusturya Macaristan'a bağlı Venedik var. Lombardi, Venetia.
Burası Panathinaikos. Panathinaikos.
Ne whatever, ne kimse. Ne kimse yani. Evet. Başlayalım bakalım ya çıtırından. Kemal Paşa gaz ver. Burada Osmanlı İmparatorluğu'nun savaştan önceki durumunu anlatıyor. Bunları zaten biliyoruz. Burada Kemal Paşa'nın ve Osmanlı Halk Fırkası'nın nasıl başa geçtiğini ve Kazım Karabekir Paşa'nın Demokratik Partisi'nin nasıl güçten düşürüldüğü yazıyor. Yani Karabekir Paşa da Erivan uçaklar osurmasaydı iyiydi. Karabekir Paşa da şu anda Erivan'da kendisi. Gördüğünüz üzere burada. Yani Kemal Paşa da biraz ters düşünce kendisini Erivan'ı yönetmeye göndermiş diye bir info aldık. İçeriden bilgidir bu da. Başlayalım bakalım ya çıtırından. Osmanlı ekonomisinin durumu yani çöküşün ardından. Büyük planlarımız var ama hiç kaynağımız yok. Aynen öyle. Osmanlı ekonomisi. Bir büyüme... Ha, aynen. Praise the devlet ebed müddet. <laughs> Osmanlı İmparatorluğu. Evet. Başkan Kerenski. Mortingenstrause olmuş. Senato şu anda yönetiyor. Bu arada oyun sesi biraz fazla geldi bana. O yüzden şuradan hop indirelim biraz. Aynen öyle. Election Debate'in Meclisi Mebusan. Ha, okey, tamam. Kemal Paşa'nın Milli Eğitim Bakanlığı ve ülkedeki eğitimle alakalı yapmak istediği bazı reformlar var. Nitekim Hürriyet ve İtilaf başta olmak üzere diğer IMF ne ya? İttihat-ı Muhammedi Fırkası. Oo hocam. Siz bunlar var ya. Bunlar ya çok fena adamlar muhtemelen. İttihat-ı Muhammedi'den anlaşılacağı üzere.
لبيك إسلام البطولة كلنا نفدي الحمى.
Aa, Kazaklar bağımsız oldu. Harika, muhteşem. Burada Türkler de fena değiller. Bunların hepsinin ayrı fokus ağacı var. Bir ara bunlarla da oynayabiliriz bu arada. 8. Edward İngiltere kralı olarak taç giydi. Unexpected değil yani. İnşallah yerine Albert babam 6. George geçer de rahat ederiz yani. Soros çocuğu Edward'la uğraşmak yoruyor. Medreseler Osmanlı Halk Fırkası'nın yeni, aha, 300 ulemanın imzaladığı bir kağıt sadrazamın masasına geldi. Bunlar şu anda şeye karşıymış. Vay, ne anlatıyorsun ya? Hayırdır ya? Kardeşim. Ulema işine baksın. Ulema cennete cehenneme baksın yani. Biz burada reform yapıyoruz kardeşim yani.
لبيك إسلام البطولة كلنا نفدي الحمى.
Afgan 4. Anglo-Afgan Savaşı. Hemen gelsin. Aynen öyle. 4. Anglo-Afgan Savaşı. Afganistan Dominion of Delhi'ye savaşı ilan etti. Bu arada yasada geçti. Kimse Kemal Paşa'nın otoritesini bu ülkede sorgulayamaz. Sultan dahil. Sultan dahil.
A man will die, but not his ideas.
Sadrazam uluslararası basında konuştu. A grand success for the Ottoman nation. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Evet, beyaz. Beyaz, aynen beyaz. <laughs> Siyah cuma. Ekonomi patlamış aynen. Mein Gott demi ben tıklamayacağım Mein Gott'a çünkü eksileri hemen yemek istemiyorum. Ne kadar geç yersek o kadar iyi yani. O kendi kendine kapanır yanda. Avusturya Macaristan İtalya'dan çekiliyor diye bir info geldi. Çekilmişler aynı zamanda. Ne güzel şey ya bu. Vallahi çıtırından. Evet geldi. Ekonomik depresyon geldi. Samsun İktisat Kongresi de geldi. Şu anda bir takım. Evet, Çin de karıştı. Baba daha oyunun ikinci ayından %11 dünya şeyi inanılmaz ya. The Emir Request Arms. Afgan emiri bizden silah istiyormuş. Buyursun alsın. Ya İslam halifesi olarak da böyle görevlerimiz var yani. Maalesef yapacağımız bir şey yok bu konuyla alakalı. Başladınız, hemen başla kanka. Bir götün yer görmesin hemen. Hemen başla yani. Aynen bir şeyler oluyor da. Aha! İyi şeyler de olmuyor değil. Almanlar Girit'i bize satmak istiyorlar. Karşılığında bizden bir saldırmazlık paktı imzaladılar. Win-win yani. Harbi. <laughs> Bu arada 3. görevimizi de yaptık. İkinci görevimizi de yaptık. Sıra 3. görevde. Bakalım Girit'i bize verecek mi Alman ya? Ey Alman! Yeni Girit hükümeti ata, aynen öyle. Başlarında Mustafa Ertuğrul Paşa var. Ah oh be, Girit de bizde ya.
Bre Haydar'ı seni. Lan oğlum sen hiç akıllanmayacaksın mı ha? Ne bu kuduz köpek gibi dalaşırsın insanlarla?
Papa 11. Pius ölmüş. Yani Osmanlı Halk Fırkası ve Kemal Paşa olarak üzüntülerimizi dile getiriyoruz ya. Ah böyle mi olmuş ya? Sürekli geliyor bir şeyler. Sürekli geliyor. Evet. Ukrayna'da bir takım agricultural, köysel, kırsalsal sıkıntılar varmış. Ve Beyaz Rutenya'da da darbe olmuş. Kralın kardeşi başa geçmiş. Evet. Kabul'daki dostlarımızdan bir ziyaret varmış. Raj'la savaşan emir bizden cihat ilan etmemizi istiyor. Ettim gitti. Ettim gitti. Ettim gitti. Cihad. Al sana cihat. İslami cihat. Hadi bakayım yani. Cihad. Bak buraya da geldi cihat. Tüm Müslüman ülkelere mi geldi cihat? Yok, sadece savaşanlara gelmiş. Sivil yasayı neye göre çıkaralım? Avusturya'ya göre mi? İsviçre'ye göre mi? Ya biraz değişik olsun yani. İsviçre iyidir. İsviçre diyorum ama Avusturya iyidir yani. Avusturya bize tam model aslında. Baksana yani ne güzel takılıyor kafasına göre ya baba. Kadın hakları. Tabii ki de onaylandı ama. Evet biraz hızlanabilir miyiz ya? Çünkü bizim daha yani hazırlanmamız gerekiyor. Savaş mavaş yaşayacağız. Bir şeyler olacak yani. Infantry equipment'ın düşüşü korkunç ya. Şam'da isyanlar var. Et isyan et. Et isyan et. Sonra padişahım bana niye yemek vermiyorsun? <laughs> Falan yapma yani. Öldürürüm seni ha. Ankara tüfekten araştırmasını isteyelim. Tüfek müfek alırız gelecekte. Onlar sıkıntı değil. Ben şu anda fabrika harcamak istemiyorum sadece. Aliye Emniyet Hizmeti'nin durumu. Aliye Emniyet Hizmeti. Bunu tamamıyla temizleyelim baba ya. İçindeki Fethullahçısı, boku püsürü, her bok vardır orada yani. Gümrük vergilerini arttırıyoruz. İcabında. Aa, bu arada Kaiser Redux'ta, Kaiserreich'ta o fokus ağacında olmayan bir kısım vardır. O da burasıdır. Almanların ülkenin başına geçtiği, ülkeyi Almanlara sattığınız ve hatta yani eğer Almanya düşerse Kaiser Wilhelm'i başa getirip yeni bir <laughs> Osmanlı İmparatorluğu ilan ettiğiniz bir şey var burada efendim. Bu bize ters nitekim yani. Bu kadar da değil hocam. Tamam, Kaiserreich'i severiz ama yani bu kadar da Kaiserci değiliz. Vatanında satmayız yani Kaiser için. Evet, Girit'te durumlar düzelmiş. Girit'in kendi fokus ağacında olması lazım, hemen bakalım. Aynen öyle. Burada Restoration of the Vilayet, aynen buradan Türklerin yeniden yerleşmesini sağlayacağız. Çağınırmak beyefendi, dedeni yeniden yerleştireceğiz İzmir'den bu tarafa, merak etme.
Kaçacağım ama demiş de bunun suyla.
Bak ben derim Çanakkale Boğazı, bu der yandı götümün ağzı. Gülüyor bile yüzsüz.
Dedemin insanları izledik de geçen gün. Rahatsız oldum ya. Rahatsız oldum. Altar Kara Erişken. Altar Kara Erişken filmin duygusallığından rahatsız oldu.
Berke ne? Daha girme Baldur's Gate'te kardeşim. Daha var ya. Daha var, akşama gireceğiz Baldur's Gate'e kardeşim ya. Allah Allah kardeşim ya. Bir durun ya. Çıtırından. Ekmek isyanları. Padişahım bana niye yemek vermiyorsun? Vermeyeceğim. Lavuklara bak. Sizin yüzünüzden bizim envanter günde -9 tüfek yiyor ya. Allah kahretsin, bunu bir şekilde çözmek lazım bu arada. Telif! Rusya iç savaşa sürüklendi. Evet. Oha. Rusya Sosyalist Cumhuriyeti. Başlarında Yegorov var başlarında. Vay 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 vay. Bunlar kimlerle kapışıyorlar peki? Ha. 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 Anladım. Biraz sağcı bir sağ sol çatışması var anladığımız kadarıyla. O Kolçak da fırsattan istifade ülkenin yarısını yemiş zaten yani. Kolçak baba saldıracak mısın buraya yani? Yeter ya, yorulduk. Bunlar anlaşma imzalar aralarında yakında. SSNP. SSNP ne ya? Bir Arap partisi herhalde. Onlar paramiliter oluşumlar kuruyorlarmış. Geberik. Afganlar hala savaşıyor ha. Yani. İnatları inat ya lavukların. Cihat ilan ettik, biraz gaza mı geldiniz? Ne bok oldu? Weekly manpower, weekly recovery rate. Bunları bana veriyor mu Cihat? Bana vermiyor bunu ya <laughs> abi. Ben halife benim ya. Al halifenin düştüğü duruma bak yani. Hicaz'da artan saldırılar. Halife silah tutan keçi çobanlarının önünde eğilmez ve yani kabilelere hediyeler gönder ve gönüllerini al var. Tabii ki de hediye göndereceğiz yani, yapacak bir şey yok. İsyanlar delirtiyor abi adamı yani. Harbi yani. Halifelik onurunda yedik yani. Alaşorda'ya savaş ilan etmek nasıl bir beyinsizlik ya. Şuradan bir vuracak şimdi Alaşor'da, göreceksin gününü. Bir saniye, ne oluyor şu an ya? South Eastern Union. Ananı avradını. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Oportunist bir lav. Sen düz bir adamsın değil mi yani? Ne soyluluğun var ne bir şey. Kardeşim sen hemen şu Petrograd'a çöksene şuradan. Beyinsiz misin ya? Ey Finlandiya kralı. Sen... Aha. Saldırdı bu arada. Burada şeyden gitmesinden anladım. Keşke başka bir şey dileseymişim Allah'tan ya. Lavuk harbi Petrograd'da çöktü bu arada. Fizan'da sıkıntı var. Neymiş sıkıntı? Fizan'daki. Ha, askerleri gönderelim. O, Fizan'da Osmanlı garnizon sayısını arttıracağız. Finlandiya beyaz barış yaptı. Buralara çöktü. Nitekim benim oyun tecrübem diyor ki White Karelia buraları yutacak. Bakalım göte gelecek miyiz?
Hala gelmedik. Enteresan. İyi, güzel güzel. Finlandiya'nın iyi olması bizim için. Aha! Papıtladı bir de aynı zamanda. Vay koçum benim. Aha! Akşama güreş mi var lan? He? Siyam'da darbe. Heh. Şu anda bizi en az alakadar eden şeyler yani. Yoyo Şam'da sıkıntı yarattı. Sik. Yoyo. Bildiğimiz yoyo. Ulan ne oynardım ortaokulda. Yoyo Şam'da sıkıntı mı yarattı? Tüm yoyoları toplamalıyız. Bir stabilite artı 2 de İttihat-ı Muhammedi Fırkası'na bonus veriyor. Allah sizi kahretsin ya. Yani dilimiz dönmüyor. Söyleyemiyoruz yani. Laf gelmiyor ağzıma şu an ya. Baba daha oyunun 6. ayından %20 yok be yani. Bizi rahat bırakın. 8. aymış da. Evet, Almanlar aynı zamanda buraya da uğraşacak. Indoçina bağımsızlık ilan etmiş. Ya bu lavuklar harbi kazanacak. Rahatsız oldum ya. Harbi rahatsız oldum. Kolçak bir şey yap, gözünü seveyim ya.